Hocam bir telefonumuz var.
Tabii.
İzleyicimizin sorusunu duyalım, sonra devam edelim. Hoş geldiniz yayınımıza, buyurun.
Alo.
Gaziantep, hayırlı sabahlar, hoş geldiniz.
Hayırlı sabahlar. İyi günler hocam.
Buyurun.
İyi günler efendim.
Buyurun.
Ee, benim bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Umre'ye gitmek istiyorum ben.
Evet.
Çocuklarımla gitmek istiyorum. Biri on sekiz, biri on yedi, biri de on üç yaşında.
Hı hı. on üç. Tamam.
Evet, onları da götürmek istiyorum.
Tamam.
Ee, eşim de çok sıcak bakmıyor. Hani diyor küçükler daha namaz falan kılmıyorlar. Daha çok günaha girerler.
Hı hı. Eşiniz, eşiniz gelmeyecek mi peki sizin?
Götürme diyor.
Eşiniz olmayacak mı?
Eşim gitti geldi. O gitti geldi.
Tek gitti, sizi götürmedi. Şimdi siz gideceksiniz tek.
Evet.
E beraber gitseydiniz daha iyiydi.
Ee, kayınvalidemle gittiler. Ben gidemedim.
Anneyi götürdü. Annesini götürdü.
Evet.
Tamam, tamam. Allah kabul etsin.
Evet.
E, eşiniz şimdi bu on üç yaşında, on yedi yaşında, on sekiz yaşında çocuklarınız var.
Amin.
Onları götürme. Zaten hani ibadetlerini tam yapamıyorlar, yapmıyorlar. Orada günaha girerler. Sen tek gitme diyor size.
Evet.
Evet.
Gelince diyor yani yapamazlar diyor, namaz kılmazlar da.
Hani sorumlu olurlar diyor. Şimdi oraya giderlerse döndükten sonra o ibadetleri devam ettirmeleri gerekir. E o yapmıyorlar zaten şu anda. Boşu boşuna günaha girmesinler diye mi düşünüyor?
Evet, öyle düşünüyor. Ben de diyorum ki hani e, günaha girmezler, daha iyi toparlarlar kendilerini diyorum.
Evet. Bakalım hocam neler söyleyecek?
Yanlış mı düşüncem?
Tamam, yani hocam neler söyler duyalım ama siz e, evla, evlatlarınızı götürmek istiyorsunuz yanınızda.
Evet.
Tamam. Hocamızın tavsiyelerini de dinleyelim. Teşekkürler. Antep'e selamlar. Hocam siz ne tavsiye ediyorsunuz?
Efendim İbrahim Peygamber Kabe'yi yaparken oğlu Hazreti İsmail'i de getirmiş, orada bulundurmuştu. Yani bakın, demek ki bu bize bir örnektir işte. İbrahim Peygamber Kabe'yi yapıyor. Ya İsmail küçük gelmesin, o anasının yanında dursun demiyor.
Demiyor. Demiyor.
Onun da yanında bulunmasını istiyor. O yüzden bakın dua ederken Rabbena vec'alna müslümeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslümeten lek. Ya Rab, bizi ve evladımızı Müslüman eyle. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Ya Rabbi, beni ve evladımı namaz kılanlardan eyle diye duası Kur'an'da geçiyor. Bence hanımefendi güzel düşünüyor. Ma- madden mal güçleri yetiyorsa bir de yanlarında bu işi güzelce anlatacak bir din görevlimiz varsa umarım ki o gençler çok etkilenirler.
Orada sevgili Peygamberimizin, ashab-ı kiramın hatıraları bulunan kutsal mekanlarda yaşanan tarihi olayları anlatacak bir dil olursa, taş kalpli değil ya bu gençler, daha temizdir onların kalpleri, onların mayaları çok daha temizdir.
Elbette.
Umarız ki etkilenirler ya.
Hocam siz böyle deyince aklıma e, geçmiş sohbetlerden bir kıssanız geldi. Babaanne kıssası var ya, babaanne torun.
Bu hanım da Gaziantep'li değil mi? O da Gaziantep'le ilgiliydi.
Evet. Hocam anlatır mısınız lütfen?
Peki anlatayım. Merhum Ahmet Zilan anlatmıştı. Hatta yanımızda o zaman meclis başkanımız İsmail Kahraman Bey de vardı. Merhum Ahmet Zilan şöyle anlatmıştı. E, Gaziantep'li bir delikanlı oğlumuz askerden geliyor ama böyle dini eğitimden, irşattan uzak biri. Bir elinde kama, bir elinde şişe. Var mı bana yan bakan? Ben adamı kuşbaşı ederim. E baba arlanıyor bundan. Yani oğlunun elinden kamayı alayım derken burnu kesiliyor. O günün şartlarında da dikilemiyor. Lakabı Yirik.
Yirik.
Yirik diye çıkıyor. Ee, işte bir gün oluyor bunun babaanne, oğlum beni hacca götür. <laughs> Babaanne benim aklımda içki var, benim aklımda kumar var ya. Sen bana haçtan bahsediyorsun oğlum. Çok para veririm. Babaanne ne kadar para verin? Şu kadar para veririm. Ya iyi ya, üç yıllık içki parası çıkıyor. Tamam babaanne götürürüm ama bana hac yap falan deme. Yok oğlum ben sana hac yap demiyorum yani sadece sen beni götür. Allah Allah. Ve götürüyor. Şimdi varıyorlar. Tavaf, sa'i yapılıyor. Yani umre bitiyor. Umre bitiyor ama ecel Nazmiye Hanım'ı yakalıyor. Ama bizim Ferhat'ın da şımarıklık orada bitiyor.
Allah Allah.
Tevbe edip hac yapıyor. Haçtan geldikten sonra hiç yana bele bakma yok. Yolda giderken ayağını atacağı yere bakıyor hep. Yani demek babaanne Nazmiye Hanım oğlunun böylece e, yanımda giderse belki düzelir diye düşüncesi var ya, nitekim de öyle oluyor işte. Nitekim de öyle oluyor.
Ya hocam.
Bu muhterem hanım kardeşimiz de bakın sevgili evlatlarını götürmek istiyor. Baba asıl sen bu çocukları terbiye etmek, sen aile reisi olarak kullukum ra'in ve kullukum mesulun an ra'iyetihi. Hepiniz çobansınız, sürünüzden sorumlusunuz. Çoban, Kötü çoban, eti yedin, sütü içtin, sürüyü kurda kırdırdın hitabına muhatap olmamak için bu değerli eşiniz böyle düşünüyor. Hanımefendi teşekkür ederim, tebrik ederim, ne güzel düşündün de bari ya.
Değil mi?
Yani bu çocuklar da gitsinler. Yani sevgili Peygamberimizin, ashab-ı kiramın hatıraları bulunan yerleri anlatan güzel de bir dil olursa bu gençlerimiz çok etkilenirler yani.
Yanlarında harika olur. Hocamızın tavsiyesi de bu yönde, İnşallah dikkate alırlar diyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.